Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlarımın önerdiği oyunlar Part 1 oynayacağız. Şu anda biz bir karakteriz. Zombisi. Lan oğlum, ben İngilizce bilmiyorum. Neyse, okey diyelim. Zombiler nerede? Lan. Vay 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 vay. Oğlum bu Dandiman 2 lan. Bu arada aynısı. Bu Dandiman. O yeni eşya kazandım. Ya tamam kardeş, anladık. Ya savaşta bu mu sorulur kardeş? Oha oha. Oha lan, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Arkadaşımın önerdiği oyun çok arkadaşım animeci de arkadaşlar. Pizza. Fare. Vay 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 vay. Oğlum bu oyunda bir şey yok ki. Sadece basıyorsun. Bu kadar. Dı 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 dı. Arkadaşım animeci olunca. Koş koş. Ne diyorsun dayı? Sensei. Kendimize şort aldık galiba. Çok şey aldık. Ya dayı ne var? Vay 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 vay. Arkadaşım neden animeci ya? Herhalde sonda boss var. Oha lan, ne yaptım ben orada? Dur. Basılı tutunca ne oluyor? Oha. Ne oluyor? Allah! Bitti, bu kadar mıydı lan? Evet. Oyunun adı bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Oyunun adı Kung Fu Z. Short kazandım. Oğlum bu Dandiman lan. Ne oldu? Oh my god. John Cena. Ya dayı anlatma bana bir şey. Kısa şort aldım. Kısa şort. O atletim de var. Dur. Bu ne?
Tamam ya, şöyle şöyle, okey. Tamam, hadi gidelim. Oh my god. Bu arada bu oyunu öğrenmem lazım benim. Dur, şurada bir şey var. Nasıl kız? Çok fazla. Sensei. Hocam, burada hangi görev tamam? O Aduket var lan. Aduket var. Aduket var. Aduket nasıl çekiyoruz? Hocam, Aduket nasıl çekeceğiz? Oo, güç ha. Ama elmas yok. Aa. Zaman da mı var lan bu oyunda? Yok. Oh my god. Çok güçlü oldum. Çok hızlı koşuyorum. Hadi hadi, yapabilirim, yapabilirim. İşte bu, işte bu. Koş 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 koş. Evet. O fake fake. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım. Ya arkadaşlar. Oyun çok şiddetli. <laughs> Bu oyun bana göre değil. Bu oyun çok şiddetli. Sensei ne yapıyor? Oha! Sen kimsin dayı? Kötü adammış herhalde. Kötü adam olduğu belliydi. Adam galiba televizyon arkadaşlar. Ne oluyor lan? O ne? Köpeğim oldu. Köpke. He, paralıymış. Paralı köpke mi olur? Oo. Da bir görev tamam. Dur dayı, ben sizi bekleteceğim. Şuradan güç alalım. Seni de alalım. Daha bir şey almadık. Evet, artık tek atıyorum. Hızlı koş. Oha lan. Oh.
Dayı dur. Dayı dur diyoruz. Oh my god. Oha oha. Dayı seni birazcık dövdük. Oha lan yeni bir şey geldi dur. Durun arkadaşlar yeni bir şey geldi. Yuppi. Oh my god. Tamam dayı anladık ya. Bak bakayım. Uf. Şekil be. Şekil şukul. Gidelim. Oo. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ya bir şey daha tamamlamış. Aman bunlara sonra bakacağım ya. Hiç şu anda uğraşamam. Koş. Atletim artık değişti. Siz kimsiniz lan? Bu Dandiman 2 bu arada arkadaşlar. Çalıntı. Bir de oyun çok kolay. Ya dayı git ya. Bana engel oluyor. Ne yapıyorsun? Frenzy? Ananzi? Totalzi? Oha lan çok zor. Çok zor, çok zor. Hoppa. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi git, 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 git. Burada çok hızlı oldu. Lan bu ne? Bu ne? Devam ediyoruz. Lan dur. Ya bit artık. Heh. Bu arada koşma yöntemini buldum arkadaşlar. Böyle ekrana hızlı hızlı basarak, yani ekrana çok fazla basarak hızlı koşabiliyorsunuz. Ya buna daha sonra bakacaktım doğru. İyi 9'a geçtim artık, bit. Ha tamam bitti. Artık o paralı şeyleri sonra yapacağım arkadaşlar. Video yoksa video boşa gidiyor. Ay yeni özel güç. İşte bu. Bakalım nasıl. Oha! Lan oha çok iyiydi. Çok iyi özellikmiş. Sevdim.
Bu arada oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Arkadaşlarım acaba daha bana ne kadar çok oyun önerisi verecek merak ediyorum. Yani arkadaşımın oyunları çok güzelmiş. Animeci olması daha değişik oluyor. En sevdiği karakter Gojo. Allah yine düştü. Ya dayı git ya. Güzel güç. Lan vurma bana. Sen kimsin dayı? Dayı sen kimsin? Özel güç. Vay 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 vay. Tamam yedim. Aa çok uzunmuş ya. Arkadaşlar videonun yarısı bitti mi neredeyse. Bunları sonra yaparız. Video bitecek. Boşu boşuna yaptım bu arada. Oyun çok güzelmiş. Diğer arkadaşlarıma soracağım. Oyun önerin var mı bana diye. Videoda çekeceğim diye soracağım. Kızlara sorarsam ne olacağını biliyorsunuz. Ya dayı sal beni ya. Dayı sal beni. Oha lan orada ne oldu? Bana mor mor ışıklar geliyor. Bu arada neden ben bu zombileri dövüyorum? Hiç beni ısıramıyorlar. Bir de fareler ne alakalı? O ne ya? Oha parçaladım lan. Wave 13 oğlum ya çok zor. Aa dur lan sonunda bir tane boss var. Dayıya benziyor. Oha ne yaptım lan ben orada? Çat. Pat put pit put pat. Şöyle oh. Orada ne yaptım lan ben? Tak diye adamın içinden geçtim. Lan ne lan? Dayı gel ya. Wave 14'e geçtim. Hala bitmedim ya. Siz artık biter misiniz? Ay ya. Çok zor. Bu arada yeni özel gücüm çok güçlü. Ya çok zorlandım. Yeter artık. Ya dayı sal beni.
Dur bir dakika. O şey gel, o şeyi yeni almayacağım. Ya dayı ben nasıl zıplayacağım ya? Zıplamayı bilmiyorum ki ben. Sal beni. Neyse ben seni yenerim. Hayır. Hayır. Ad. Geri geldim. Şimdi öldü dayı. Oh. Oh my god. Ya dayı ya. Evet, güçlendim. O alışveriş merkezi açtı. Dur lan dur dur dur. Şimdi yeniliklere bakalım. Yeni bir şey gelmiş. 554 554 aynı güçlüler. Ben bunu alayım yine de. Evet. Bir tur daha oynayıp bırakacağım. Tur ne kadar uzun. Ne kadar uzun olduğunu söyle lütfen. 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 Ya dayı koş ya. Ne oluyor lan? Oha lan ne? Nereden geliyorsunuz oğlum siz? Ya siz nereden geliyorsunuz? Ya yine geldiler. Ben size ne yapacağım ya? Lan sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Ya yine geldiler. Oh kaçtım. <laughs> Kaçtım.
Shopping mall.
Oha uzun sürüyormuş. Arkadaşlar burada ben bitiriyorum. Bay bay bay. Bay bay lütfen.